Çok istiyoruz. Oluyor öyle mi?
Bir şeyi çok istersen gerçekleştirme şansını arttırmış oluyorsun Hüseyin abi.
Kuyruklu yalan. Sizin çay borçlarınızı kapatmanızı o kadar çok istedim ki bugüne kadar bir kuruş ödemediniz.
Öyle kuru kuruya istemek de olmuyor bu işler Yakup.
Hı. Ya nasıl olacak Şükrü? Yok, alın teri dökerek. Yok, çalışarak. Safsatılıklara gireceksen bu işte ben yokum Şükrü.
Yok be abi. Secret'ta hiç çalışmıyorsun. Parmağını bile kımıldatmıyorsun.
Buraya kadarını sevdim. Sonra...
Çok istediğimiz bir şeyin resmini bulacaksın. Ya da resmini bir kağıda çizeceksin. Sonra da ona her gün bakacaksın. Olmasını çok isteyeceksin. Olay bu işte abi.
Sen istedin diye olacak öyle mi?
Dünya çekim yasası üzerine kuruluymuş Yakup. Düşündüklerimiz evrene yayılıyormuş. Sonra bir gün bize geri dönüyormuş.
Yani şimdi biz istediğimiz şeyin resmine bakacağız. Onu bulacağız öyle mi?
Bakacağız ve onu düşüneceğiz Hüseyin abi. Bak, deneyip gerçekleştirenler de var. Jennifer bir işi çok istiyormuş, Secret sayesinde olmuş. Harold sevdiği kızın resmine bakmış, şimdi evliymiş. Joseph'ın çiftlik hayal etmiş, olmuş. Böyle bir sürü var.
Yürü Şükrü. Biz de istediğimiz şeyin resmini bulalım. Harold'dan, Joseph'ten ne farkımız var?
Gidelim abi.
Neye bakıyorsunuz sıkıntçılar?
Süper lüks havuzlu bir villa. <laughs>
Ve villanın yanında spor bir araba.
E bir tane de beyin resmi bulsaydınız ya Hüseyin. Bakar bakar belki bir beyne sahip olurdunuz.
Yakup!
Bırak Hüseyin abi, konsantrasyonunu bozma. Biz bir süre sonra sınıf atlayacağız. Muhatap olma böyle alt sınıflarla.
Şükrü, ben arabaya yoğunlaşıyorum. Sen villaya yoğunlaş.
Madem istediğiniz her şey oluyor, bari biraz büyük düşünseydiniz ya.
Ufaktan başlıyoruz Yakup. Gelecekteki zenginliğimizden avans çekiyoruz. <laughs>
Evreni fazla yormamıza gerek yok Yakup. Bunlar bir gerçekleşsin. Merkez Bankası'nın resmine bakacağız.
Hadi hadi bizi rahat bırak Yakup. Senin yüzünden fakirlikte oyalanıyoruz. Yürü.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.